Hocam biz de çizebiliyormuşuz.
Nasıl? Gerçekten mi? Siz Aa,
Evet bakın. <laughs>
nasıl yaptın sen onu? Aa, iPhone'dan mı yapıyorsun sen?
Evet.
Ben yaparım.
Vay be.
Evet.
Parmağınla yapıyorsun değil mi?
Ben de yaptım.
Evet.
Evet, çok.
iPhone.
Ya işte aslında bak bende şöyle bir şey var. Bak
<laughs>
bu grafik tablet. Bir de kalemi var. Hop, şöyle. Kalem olsa siz de katılabilirsiniz gerçekten. Bak neler neler çıktı. <laughs> Tamam.
Zeynep bizdeyiz.
He. Bak şimdi neler yapıyorlar. <laughs> Burada kimler var şimdi? Serenay yok daha.
Buradayım hocam ben. Görüntüm yok.
Ha. Niye yok? Aç bakayım.
Çok kilo aldım. Gözükmek istemiyorum.
<laughs> Biz gösteriyoruz kendimizi. <laughs>
Hocam sizi görelim zaten.
Değil mi?
Evet hocam.
Özledik.
Ne yapıyorsunuz be gerçekten?
Hocam siz çok kötü.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Yani ama ders çalışıyorsunuz herhalde değil mi?
Evet.
Hayır.
Neden?
Hayır.
Neden?
Birbirine giriyor. Çok güzel.
Yani bak bu dönemler özellikle bu 2 hafta için şey diyorlar. Mümkün olunca sokağa çıkmamak gerektiğini söylüyorlar.
Tamam.
Pik yaptığı süreç bir şimdi. O yüzden çok fazla dışarı çıkmamaya çalışın bence. Evde geçirin zamanınızı.
Hocam zaten sınav olmayacağız. Biz neye çalışıyoruz?
Kim söyledi onu?
Ben.
Yok öyle bir şey. Sınav olacak. Hatta bize yakında izin verecekler gibi bir şey var. Söylem var ortada. Özel kurslara yani. Şu, en azından bu ay ortalarında daha netleşecek ama devlet okulları açılmayacak. Onlar bitti. Ama bize izin verecekler şu şey, 2 haftalık süreç için geçmesi bekleniyor.
O zaman bu ayı kapatırız. Nasıl olsa bir ay ertelendi. Gene otursak da oluyor işte hocam.
Tabii tabii. Tabii. Yani o yüzden şey yapmayın yani. Moralinizi bozmayın yani. Büyük ihtimalle biz o eksi almayacağız zaten.
O
Evet, şimdi burada ne diyor? Bakalım, bakalım. Orijine göre simetriktir diyor. Ne demektir bu?
Tek fonksiyon.
Bu sefer tek fonksiyon demektir. Tek fonksiyonsa bu sefer de eksiği başa atmak demektir.
Yani eksi birisine eşit.
Yani şurası 3fx olacak, doğru mu? Yani soruya bakarsan eksi 2fx oldu, eşittir. İşte 2x küp artı 4x haline geldi mi? Bak şimdi neler oluyor orada. Her tarafı eksi 2'ye bölersem eksi x küp eksi 2x oldu mu? Bu. Bunu istemiş senden.
Evet.
Hı hı.
Tamam.
Hocam Nevzat geldi.
Nevzat hoş geldin.
Hoş geldin Nevzat.
Hocam Nevzat.
Hoş geldin Nevzat. Tamam.
Ses yok.
Nevzat mikrofonu açamadı galiba. Hı. Aha, temizlendi.
Evet. Bu da geç. Ötelemeler bak. Şuna bakın. Diyor ki fx fonksiyonu vermiş. Y ekseni boyunca 4 birim aşağı yönelirse aşağıdakilerin hangisinin grafiği elde edilir? Hemen kalemsiz yapabileceğiniz bir soru bu.
Ceyhan.
Zeynep?
Evet hocam. Eksi 4 ekleyeceğiz fx'in şeyine.
Eksi 4 ekleyeceksin. Cevap Ceyhan çıkacak. Bravo.
Hı hı.
<laughs>
Tamam. Peki bunu yapalım. Sağa doğru bir birim ötelenecek. Bunu işlem yapmanız gerekecek bunda.
X eksi 1 yazacağız x gördüğümüz yere.
Tamam. Ama bunu kolaylaştırmak için bak tam kare yapalım istersen önce, daha kolay olacak bu. Eksi 4'ün yarısı eksi 2 karesi 4, yani şunu 4 artı 1 diye parçalarsam ben.
Hı hı.
X fonksiyonu x eksi 2'nin karesi artı 1 oldu mu? Şimdi x gördüğüm yere x eksi 1 yazacağım. Yani fx eksi 1 artı bu gx olsun istersen, gx fonksiyonu olsun. X eksi 3'ün karesi artı 1 olacak. Tamam mı? Ya mümkün olunca tek x yapın bu tür sorularda. Pekala.
Tamamdır.
Tamamdır. Geç. Ha, şuna bak. X eksenin negatif yönünde A birim, pozitif Y eksenin pozitif yönünde B birim ötelenmesiyle diyor.
Nasıl videoları izliyor musunuz Zeynep?
Efendim hocam?
YouTube'a koyduğumuz videoları seyrediyor musunuz?
Biraz geriden takip ediyorum ama izliyorum, evet.
Nasıl, beğendiniz mi peki?
Evet hocam.
Evet,
<laughs> Yakında YouTuber olacağım. Bakmayacağım, tanımayacağım size ha, haberiniz olsun. <laughs> Ne kadar zor işlermiş bunlar ya. Resmen kamera arkasında hazırlık yaparak gidiyoruz resmen ve film çeker gibi. En sonunda şey yayınlayacağım bir araya geldiğim zaman. O kadar çok çekim hatası, o kadar komik anlar yaşanıyor ki onları ben hep biriktirdim böyle. Ulgan'ın, gidelim bir falan. <laughs> Onları hep beraberken seyrederiz. Evet, soru için nedir? A. Arda yaptı onu değil mi? Negatif bir <laughs>
Hayır ya, ben bir şey yapmadım. <laughs>
Katılmayan var mı? Negatif yönde A birimse Çağrı geldi mi?
Serdal. Yok hocam, niye gelmedi?
Bilmiyorum ki. Nevzat merhaba.
Merhaba hocam.
Biliyorsun değil mi?
Evet, izliyorum videoları.
Heh. Sen iyi misin peki bu arada?
Ne iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İşte ne yapalım. Evde böyle. <laughs>
Yani.
Kalem bir tane video var bak o gruptan da paylaşayım. Online ders yapan öğretmenlerin şey hali böyle üstünde kravat falan böyle giymiş ama altı don var. Arkadan karısı falan babası geliyor işte.
<laughs>
<laughs> Canlı yayını fark etmemişler bak. Size de göndereyim onu. Tamam, yapalım şunu. Yani A birim sola kaydığına göre x'in eksi A olması lazım. Yani şu x artı A, sıfır eşitleyen değer eksi A olması lazım. B birim de yukarı doğru ötelendiğine göre artı B'ye kadar öteleneceğinden cevap Adana'dır gerçekten. Evet.
Ya bir dur.
Hı. Şimdi buna bakalım.
Hocam sizde mi kedi var?
Yo. Benim
Ben de ya Serenay'da.
Tofi uyuyor şu anda.
Mırlıyor bir de.
Soruya bakın bakalım. Bu fonksiyon x eksenine göre simetri alınarak gx, gx'in y eksenine göre simetri alınarak hx fonksiyonu yapılmış. Hx'in katsayılar toplama.